Da tümünü değil.
Evet. Herkese merhaba, günaydın. Babamla birlikte yayındayız. Avrupa maçlarının heyecanı yaşanıyor. Şampiyonlar Ligi bu akşam da var. Avrupa Ligi başlıyor. Konferans Ligi. Temsilcilerimiz sahaya çıkıyor. Baba günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Dün Girona Liverpool maçını izledin. Liverpool 1-0 kazandı. Ve ilk 8 içerisinde çıkmayı garantiledi.
Evet.
İlk 8 içerisinde çıkmayı garantileyen birden fazla takım var Şampiyonlar Ligi'nde. Onların başında da en çok puan toplayan takım Liverpool. Bir önceki hafta
6'da 6 yaptı Liverpool.
evet, Real Madrid yenmiş.
6'da 6.
Ama Girona'yı da kutlamak lazım. Gerçekten iyi mücadele ettiler.
Bence de. Bence de.
Ve çok da pozisyonları var gördüğüm kadarıyla.
Evet, çok da pozisyonları var ama atamadılar.
Evet, atamadılar. Ulaş Yıldız'dan bir mesaj gelmiş.
Liverpool'da şeyden penaltıdan attı.
Hı. Liverpool'da penaltıdan attı. Real Madrid dün hayati bir galibiyet aldı. Atalanta karşısında 3-2 kazandı. 3-0 öne geçtiği maçta. Real Madrid paçayı kurtardı. Eğer bu maçta puan kaybetseydi kesin olarak ikinci tura çıkma şansını tehlikeye atmıştı. Arda Güler sonradan oyuna girdi. Bayern Münih 1-0 geriye düştüğü maçta Shakhtar Donetsk'i 5-1 yendi. Sacha Boey bir penaltı kazandırdı takımına, Bayern Münih'e. Sacha Boey bence orada sürekli oynayacak bundan sonra. Halil Umut Meler yönetti o maçı. Ve Halil Umut Meler Bayern Münih'in bir golünü iptal etti. Çok da tartışıldı bu pozisyon. Bundan önce Suudi Arabistan'da bir maç yönetmiş ve bu maçta ve verdiği hatalı kararlar nedeniyle Suudi Arabistan Federasyonu bir daha Halil Umut Meler'e görev vermeme kararı almış. Yani bizim hakemler dışarıda çok iyi maç yönetiyor, içeride kötü yönetiyor tezi de çökmeye başladı. Yani dışarıya giden hakemler de maalesef bizde çok iyi performans sergileyemiyorlar. Keşke sergileyebilseler.
Ya Halil Umut Meler'i ben beğenmiyorum. Yani çok başı yukarılarda bir hakem. Daha önce de biliyorsunuz ona karşı bir saldırı falan vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ankaragücü Başkanı mıydı?
Evet, Ankaragücü'nün eski başkanı Faruk Koca saldırmıştı, evet.
Evet. Ondan sonra ben bu işi bırakır diye düşünüyordum. Hala aynı şeylere devam ediyor. Umarım düzelir ama böyle giderse zor biraz.
Hı. Bakalım neler olacak. Baba, şimdi bu akşam Fenerbahçe'nin Athletic Bilbao ile maçı var. Athletic Bilbao son dönemde en formda takımı İspanya'nın. Ve son 5 maçlarını kazandılar. Sadece bir beraberlikleri var. Avrupa Ligi'nde geri kalan maçlarını kazandılar. Önde çok iyi oyunculara sahipler. Bir kere Iñaki Williams, Nico Williams kardeşler çok önemli oyuncular. Ve kulübeden gelen oyuncuları da çok başarılı. Stoper tandeminde çok tecrübeli ve iyi oyuncuları var. Kalecileri Unai belki son maçta oynayamadı, sakatlıktan yeni çıktı ama Unai İspanya milli takımının kalecisi. Yani bu akşam gerçekten Fenerbahçe'yi zor bir maç bekliyor Athletic Bilbao karşısında. Oyun komple oynayabilen bir takım.
Evet, bence de.
Ne diyorsun? Bu maçla ilgili fikrin, tahminin nedir?
Gönlüm Fenerbahçe yenilmesin istiyor ama yani Fenerbahçe'nin defansta çok büyük açıklar verdiğini de biliyorum. Rakip takımında ileri ucu çok güçlü. Yani endişeliyim bu maçta. Fenerbahçe adına endişeliyim. Umarım yenilmez.
Evet. Umarım. Bakalım ne olacak. Ve Galatasaray'la ilgili Talisca iddiası var. Talisca iddiaya göre Galatasaray'a önerildi. Bu konuda Galatasaraylı yöneticiler de bilgi verdiler Okan Hoca'ya. Okan Hoca'nın kararına göre Talisca ile ilgili bir yol haritası çizilecek. Tabii bununla bağlantılı bir başka olay da Hakim Ziyech'in takım arkadaşlarına veda etti ve Galatasaray'dan ayrılacağı. Hakim Ziyech'in gideceği yerine de Talisca'nın geleceği yönünde bir formül çiziliyor. Ama tabii Talisca'nın aldığı maaş çok yüksek. 12 milyon euro net. Ne diyorsun baba? İhtimal veriyor musun? Talisca Beşiktaş'tayken çok başarılı.
Yok, yok, yok. Talisca Beşiktaş'ta oynadığı yıllarda çok iyiydi. Ondan sonra Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra da çok güzel işler yaptı. Ama o bir oyuncuya 12 milyon euro maaş veremez Galatasaray. Çok pahalı Galatasaray için. Ziyech'e ne kadar veriyordu? Ziyech'e 3 falan veriyordur herhalde.
Evet, üçün biraz üzeri.
Öyle yani bu 4 katı falan. Yani ben ona pek ben sıcak bakmıyorum. Galatasaray nasıl bakıyor bilmiyorum. Yani Talisca yani tüm haklarıyla mı gelecek bilmiyorum yani. Onu da bilmiyorum.
Yani tabii tüm haklarıyla gelecek. Al Nassr onu kiralık vermiyor. Bir de Al Nassr bırakmak istemiyor. Yani Al Nassr oyuncusundan vazgeçmek istemiyor. Fenerbahçe biliyorsun girişimde bulundu. Yalnız ben bu haberlerin sadece Fenerbahçe sonrasında Galatasaray adına çıkmayacağını, Beşiktaş'ta başkanlık seçimi var. Başkanlık seçimi öncesi başkan adaylarından her ikisinin de Talisca'yı bir koz olarak kullanacağını, bir argüman olarak kullanacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ta getirmeye çalışacak ya da işte getiriyor haberlerine konu olacak. Ben böyle bir gelişmenin yaşanacağını düşünüyorum. Yani bir Talisca'dır gidiyor Türkiye'de. Tabii iyi oyuncu. Beşiktaş'taki versiyonuyla oynasa Galatasaray çok faydalı olur. Özellikle Mertens'in çok yorulduğu, <clears throat> oyunu son anlarında artık yetişemediği bir sezonda Talisca Galatasaray'da her mevkide, ön bölgede, her tarafta çok iyi iş yapar. Özellikle de Mertens'in oynadığı bölgede. Ama bu koşullarda zaten Galatasaray 10 milyon euroya yakın Osimhen'e ödüyor. 10 milyon euro Icardi'ye ödüyor. Maaş limitleri fazlasıyla dolu.
Ben o bakımdan çok ihtimal vermiyorum ama yine de sordum. Gelen cevabı da sizlerle paylaşacağım. Galatasaray yönetimine gerçekten önerildi mi, önerilmedi mi? Bu yönde bilgi var. Bakalım neler olacak. Bu arada Galatasaray'da Jelert'in ben yarınki Malmö maçında 11'de olmasını bekliyorum. Bu bir. İkincisi Barış Alper Yılmaz dünkü yayınımda söylediğim gibi 3 hafta beklemek istemiyor. Çok daha erken oynayacağını düşünüyor. Çünkü iyi hissediyor kendini ve bence pazartesi akşamı Trabzonspor maçında maç kadrosunda olacak Barış Alper. Ne diyorsun bu iki konuda?
Vallahi çok iyi olursa oynasın. Yoksa yani bu esnemeler tam geçmeden oynarsa daha büyük sakatlıklar olabilir diye düşünüyorum.
Doğru. O yüzden dikkatli olmak lazım ama Barış'ın böyle bir iradesi olduğunu zaten biliyordum. Bugün de yine buna benzer haberler çıktı. Galatasaray Abdülkerim, Kaan Ayhan, Metehan'la sözleşme yeniledi. Metehan'ı saymaya gerek yok. Çünkü dün sözleşmesi yenilendi. Yunus Akgün ve Berkan'la yeni sözleşme yapacak. Yani yerli futbolcularla sözleşmesini uzatmayı planlıyor Galatasaray. Bu da bence son derece müspet bir karar olur Galatasaray'da yönetim adına.
Bence de Metehan'la anlaştığını dün ben televizyondan öğrendim.
Evet.
Onları fırsat buldukça izlemeye çalışıyorum. <laughs> Arada reklamlarda falan.
Doğru.
Metehan'la sözleşme imzalamış. Benim hoşuma gitti. Metehan iyi bir oyuncu. <clears throat> Metehan'a da kırmızı kart biraz ağır gelmişti. Olsun bakalım ne yapalım.
Hı hı.
Olur böyle şeyler. Futbolda her şey olur.
Doğru. Şimdi bununla birlikte Hakim Ziyech'in gitme olasılığından bahsediliyor ama ben durumun netleştiğini sanmıyorum. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Beşiktaş'ta Bodo Glimt deplasmanında olacak. Beşiktaş'la ilgili şu bilgiyi verebilirim. Serdal Adalı önceki gün başkan adaylığını ilan etti eski yönetici. Daha önce 3 kez seçime girdi ama kazanamamıştı. Serdal Adalı Yıldırım Demirören yönetiminin devamı niteliğinde bir yönetim kurulu oluşturuyor. Yıldırım Demirören yönetimlerinde yer alan isimler, işte bugün Ahmet Akpınar'ı alacak avukat, hukuk işlerinden sorumlu yöneticiydi. Hakan Daltaban vesaire. Demirören ailesinden belki birkaç kişi alacak. Yani <clears throat> bu ara seçime iddialı girecek ve bu seçim sonrası Ocak ayında iyi bir transfer planlaması yaparak Mayıs'taki seçimi de kazanacağını düşünüyor. Bu arada Beşiktaş'ın eski başkanı Fikret Orman da Mayıs'ta kesin olarak aday olmayı planlıyor. Bakalım Beşiktaş'ta neler olacak? Karma karışık bir süreç içerisinde Beşiktaş.
Umarım Beşiktaş için hayırlısı olur. Bir de şey için geçen gün ben seni yanılttım galiba.
Evet.
22'sinde diye biliyordum. Bu olağanüstü genel kurul 29'undaymış.
Evet, 29'unda.
Akşam dikkatlice dinledim 29'unda.
Evet, 29'unda. Beşiktaş.
Ya Beşiktaş için hayırlı olsun.
Peki. Ulaş Yıldız, rüya gördüm, iki farklı alacağız diyor Malmö maçını. Baba sen ne diyorsun?
Alalım da yani iki fark çok önemli değil.
Doğru.
Alırız yani. Yani bu sakatlıklar olmasaydı kesin diyebilirdim.
Peki.
Ama bu sakat oyuncuların yerine oynayacak oyuncuların da <clears throat> onları aratmayacağını umarım.
Umarım. Recep Altıngöz iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Abdurrahman'dan bir mesaj var. Abdurrahman Karafil iyi yayınlar Mehmet amcaya selamlar demiş.
Aleykümselam.
Reco, Özgür abi hoş geldiniz, iyi yayınlar dilerim. Sizi izleyerek inşallah yine uğurlu gelirsiniz demiş. Ben yine Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Yine Galatasaray gol yiyebilir. Hep söylüyorum, Galatasaray bu oyun anlayışıyla her takımdan gol yer. Fark etmez yemesi. Önemli olan daha çok atması. Daha çok atarak kazanacak Galatasaray. Ki ben soğuğun da Galatasaray'ı çok etkileyeceğini sanmıyorum. Ulaş Yıldız.
Ya ona göre önlemlerini alırlar ya.
Doğru. Bu sene ayrıca tarih yazacağız. Rüyaları görüyorum. UEFA finali de görmüştüm. 2 yıldır Türkiye şampiyonu olduğumuzda rahat olun diyor. Doğru söylüyorsun. Ben Galatasaray'la birlikte Atletik Bilbao'yu, bugün Fenerbahçe'nin rakibi olacak. Bir hafta sonra da Beşiktaş'ın yine İstanbul'da rakibi olacak. Atletik Bilbao'yu favori görüyorum. Çünkü onların stadı San Mames'te final oynanacak ve Atletik Bilbao'nun en büyük amacı bu sezon Avrupa Ligi'nde final oynamak kendi sahasında ve kupayı kazanmak ve gerçekten iyi takım kurdular. Dolayısıyla ben Galatasaray ve Atletik Bilbao'yu favori görüyorum. Tabii Galatasaray'da çok sıra dışı işler yaşanmazsa, yani arka arkaya sakatlıklar vesaire. Atletik Bilbao sahasında oynanacak bu Mayıs'ta Avrupa Ligi finali baba. San Mames'te.
Evet.
O yüzden onlar çok önem veriyorlar.
Yani ya şimdi böyle bir şey nasıl olur bilmiyorum. Atletik Bilbao diyelim ki finale kaldı. Diğer finalist Atletik Bilbao'nun sahasında mı oynayacak?
Evet. Ama yani önceden belirleniyor. Atletik Bilbao'nun yani finale çıkacağının garantisi yok ama önceden belirleniyor. Yani bunlar birkaç sene öncesinden belirleniyor final merkezleri.
Neyse olsun bakalım. Öyle bir şey olursa Atletik Bilbao büyük avantaj sağlar.
Olsun. Yani ama tribünler yarı yarıya bölünecek. Yani Galatasaray Atletik Bilbao ile final oynadı San Mames'te. Tribünlerin yarısı Galatasaraylı olacak, yarısı Atletik Bilbao'lu.
Öyle bir şey olsa gurbetçilerimiz doldurur o tribünü.
Tabii. Zaten bu Basklıların da Kafkasya'dan gittiği, Türklerle ciddi bağlantıları olduğu yönünde bazı iddialar var, tarihi iddialar var. Ayrı mesele. Biliyorsun Bask bölgesi özel bir bölge ve Atletik Bilbao bu Bask bölgesinin İspanya'da en güçlü takımı, en başarılı takımı olarak gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla onlarla final oynamak bence çok heyecanlı olur, güzel olur. Yunus Bakırcı demiş ki bence
Umarım, umarım oraya kadar gider Galatasaray.
umarım gider. Bence Meler'in iptal ettiği gol temizdi diyor Yunus Bakırcı. Ben çok görmedim ama öyle olduğunu söylüyorlar. Bayern Münih'in net itirazları var. Bayern Münih'in golünü iptal etti. Adem Çelik iyi yayınlar Özgür abi, Mehmet amcaya selamlar, ellerinden öperim demiş. Eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Adem. Yunus Bakırcı merhaba, Radyo Spor'da Garry Rodrigues senin röportajını yaptı. Bize atıldığı golle konuşmuş. Evet, Garry Rodrigues'le bir röportaj yaptım. Garry Rodrigues diyor ki baba ben Galatasaray'da unutulmaz hatıralara sahibim ama gol attıktan sonra sevindim. Çünkü ben her zaman antrenmanda da gol atsam seviniyorum. Sıra dışı bir şey yapmadım. Normal bir gol sevinciydi. Bu asla Galatasaray'a saygısızlık değil. Galatasaray'ı gücendirmek istemedim. Çünkü Galatasaray benim en başarılı olduğum, benim ben olduğum, yani Garry Rodrigues olmamı sağlayan kulüptür ve kalbimde her zaman özel yere sahip diyor. Garry Rodrigues'le öyle bir röportaj yaptım ve Garry Rodrigues bu Manaj'ın yaptığı harekette hakemin kusurlu olduğunu, hakemin doğru karar vermediğini düşünüyor. Yani çok sert bir fauldü. Takım arkadaşım da olsa kayıramam. Hakem orada doğru karar verip kırmızı kart göstermeliydi diyor.
Bence de öyle. Öyle olmalıydı.
Evet. Nihat Mısır selamun aleyküm demiş. Evren Deniz gönlüm Atletico'dan yana dermişim şimdi. <laughs> Atletik Bilbao'nun yenmesini istiyor bu akşam Fenerbahçe karşısında. Evren Deniz. Ulaş Yıldız Fener'e üzülme bu adamlara üzülmesin amca diyor. <laughs> Doğru. Ama babam işte Türk futbolu açısından düşünüyor. Yani Türk futbolun, Türkiye'nin ülke puanı açısından düşünüyor.
Tabii tabii.
Bu akşam
Tabii ben ülke puanı açısından düşünüyorum.
fark yemezler diye endişe ediyorum. İnşallah Beşiktaş'ın rekorunu kırarlar demiş Yunus Bakırcı. Açıkçası ben söyleyeyim tabii ben de yani prensip olarak ülke puanının artmasını düşünüyorum ama ben çok net bir biçimde fikrimi söyleyeyim size. Bu akşamki Fenerbahçe Atletik Bilbao maçında Fenerbahçe'ye hiç şans vermiyorum. Çünkü Atletik Bilbao'yu yakından takip ediyorum. Atletik Bilbao stoper mevkinde çok iyi. Box to box denen oyunu çok iyi oynuyorlar. Ve Fenerbahçe'den çok daha üstün bir takım oyun olarak. Sadece Iñaki Williams'ı ya da işte Nico Williams'ı kastetmiyorum. Bunların dışında da oyuna katkı sunabilecek, hatta kulübeden gelen çok önemli oyuncuları var. Ve bence yani bu maç %100 Atletik Bilbao'nun üstünlüğünde geçer ve kazanan tarafta Atletik Bilbao olur. Maalesef bu gerçek. Bunu görüyorum. Hatta ben farklı da kazanabileceklerini tahmin ediyorum. Yani gördüğüm bu. Keşke tersi olsa. Fuat iyi yayınlar demiş. Emre çok teşekkür ederim Fuat. Mertens yerine olabilir demiş Talisca için. Öner Gökçe merhaba iyi yayınlar, yoldayım, yayın izleyemiyorum. Like atıp yorum atıp çıkıyorum, daha sonra izlerim, selamlar demiş. Çok teşekkür ederim, eksik olma Öner. Bize mücadele eden genç adam gerekli. Ayrıca bu maliyeti çok demiş Ulaş Yıldız Talisca ile ilgili olarak. Bu fikre katılıyorum. Merhaba Özgür Bey, iyi yayınlar diyor Ayaz. Eleyev, babaya selamlar. Dün akşamki VAR kayıtları rezaleti, tam bir skandal, montajlanmış ses kayıtları bütün Türkiye görmüş oldu. TFF, MHK var. Turgut derhal defolup gitmelidir diyor. Doğru söylüyorsunuz. Yani bu Turgut Doman denilen herifin zaten hakemlik yapmaması lazım ama onun öncesinde bu MHK'nin ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun da gitmesi lazım. Baba iddia o ki dün Galatasaray Başkanı Dursun Özbek Ankara'ya gitti. Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşme yaptı ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı şikayet etti. Galatasaray'a yapılanları anlattı ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın görevden alınmasını istedi. Böyle bir iddia var. Tabii Galatasaray Kulübü bunu teyit etmiş değil. Sadece buna benzer haberler çıktı.
Yani
Nasıl geldiyse öyle gitsin diyor. <laughs> Yani icazetle geldi, olurla geldi.
<laughs>
Madem olurla geldi, biz de gidelim olur verene söyleyelim, olurunu çeksin gitsin demek istiyor herhalde, değil mi? Eğer
ben her zaman öyle olduğunu söylüyordum zaten.
Doğru. Doğru. Yani bu federasyon başkanı bir şekilde gitmek zorunda. Çünkü ne yapmaya çalıştığı çok net. Yani kendi ticari ilişkileri olabilir. Şu an Süper Lig'deki bir başka kulübün başkanıyla ya da işte bir yakınlaşması söz konusu, bizi ilgilendirmez. Ama bunu eğer federasyon başkanlığına yansıtıyorsa ve Galatasaray'a alenen böyle tehditlerde bulunuyorsa, meydan okuyorsa o federasyon başkanının yerinde durması mümkün değil. Türkiye'de futbol Galatasaray'a karşı oynanan bir oyundur. Ölümüne cimbom demiş Fuat. Galatasaray bu oyunları da yenmeyi başaracak. Bunu yapabilecek gücü var Galatasaray'ın. Beşiktaş'ta Gedson Rodrigues'in sözleşmesi ne zaman bitiyor? Onu mutlaka geri alalım diyor. Şu anda Gedson Fernandes Galatasaray'da olsa müthiş iş yapardı bence. Ne diyorsun baba? Yunus Bakırcı bunu.
Bence de öyle yani. Bence de öyle. Zaten Türkiye'ye ilk geldiği yıllarda Galatasaray'da oynamıştı. Ondan sonra Beşiktaş'a gitmesini, işte nasıl gitti onu da akıl erdirmiş değilim. Önce tabii şeye Giresun'a mı gelmişti neydi? Öyle bir şey öyle,
Çaykur Rize'ye kiraladı. Orada bir şey yaptılar, evet.
öyle olmuştu. Rashica da aynı şekilde gitti. Rashica çok önemli benim için ama orta sahada Gedson
Bence Sallai daha iyi Rashica'dan. Sallai. Ne dersin? Sallai daha iyi futbolcu Rashica'dan. Hücumda daha iyi.
bence de öyle. Bence de öyle. Bence de öyle.
Ki
Rashica bazen topu eziyor. Ama Gedson çok farklı.
yine yani bugün olsa orta sahada yani Gabriel Sara'yı biraz önde oynatırsın, Gedson'u göbekte oynatırsın, harika olur ya da Gedson'u forvet arkasına da alabilirsin. Öyle oynama özelliği de var. Neyse, sonuç itibariyle gitti. Beşiktaş'ta da çok başarılı. Bence Beşiktaş'ta her maçın en iyi adamı Gedson Fernandes. Barış Batu kesin alınmamalı, genç dinamik futbolculara ihtiyaç var diyor.
Bence de öyle.
Talisca ile ilgili söylüyor Barış. Barış'ın fikrine katılıyorum. İnşallah Jelert satır, çok kötü bir oyuncu demiş Fuat. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum Fuat. Evet, sakatlarımız var ama oyuncu kazanmak için de fırsat olabilir ve olumlu da etkileyebiliriz. Neden olmasın demiş Abdurrahman Karafil. Ayaz diyor ki yapının ne olduğunu umarım herkes anlamış oldu. Şike Bahçesi Süper Lig'den derhal men edilmeli diyor. Barış Batu Jelert sürekli oynarsa daha iyi olacak sanki. Ben de katılıyorum bu fikre. Emre Cansu, Torreira, Sanchez olsun yeter diyor. Tabii bence takımın değişmezleri. Yani ilk planda 11'de olması gereken oyuncular Sanchez ve Torreira. Katılır mısın bu düşünceye yoksa abartılı mı buluyorsun?
Yok, katılırım.
Evet. Fenerbahçe Ahtapot her yere parayla adam almış, mevzu derin, ölümüne cimbom başarılar atıf altında ezileceksiniz diyor Fuat.
Katıl.
Bu arada dün Fenerbahçe'de yönetici yaptıkları Acun Ilıcalı çıkmış, işte Fenerbahçe'ye kimse şike yaptı diyemez şöyle böyle falan diyor. Federasyon başkanı dedi. Federasyon başkanı dedi ki 2011'de yani Fenerbahçe'nin şikeyle yargılandığı sezonla ilgili olarak bu federasyon başkanı Hacı Osmanoğlu Trabzonspor başkanı iken aynen şunu söyledi. Bana o sezon kimse Fenerbahçe şike yapmadı diyemez. Bunu diyen şerefsizdir, şeref yoksunudur dedi. İki açıklamayı yan yana koy, öyle değerlendir. Diyor, federasyon başkanı söylüyor.
Evet.
Ne yapacağız? Şimdi federasyon başkanı ile aynı cephedeler. Fenerbahçe, bunu okumuştuk Fuat'ın mesajını. Faruk İlgen merhabalar, sizleri zevkle dinliyorum. İşinizde muvaffakiyetler dilerim demiş. Çok teşekkür ederim Faruk Bey. Fuat <laughs> Atletik Bilbao'ya başarılar diyor.
Teşekkür ederim.
Yani Fuat anladım, yani ben anlıyorum sizi ama hiç böyle yapmayalım. Onlar yapabilir. Mesela Beşiktaş taraftarı Galatasaray Real Madrid'de oynarken Real Madrid bayrağı açtı. Real Madrid'i desteklediler. Fenerler her Galatasaray'ın rakibini destekleyen tezahüratlar yapıyorlar. Ama biz öyle olmayalım bence. Bu yakışmaz yani. Biz ülke açısından bakalım. Benim fikrim o. Ama gerçeği konuşacak olursak Atletik Bilbao'nun ben bu maçta %100 favori olduğunu düşünüyorum. Gerçek bu. Yani %100 favori. Adem Yıldırım'dan bir üyelik gelmiş. Çok teşekkür ederim Adem. Eksik olma. Ve sizin gibi temiz tarafsız gazetecileri TV'lerde görmek isterim. Çünkü TV'lerde amigolar var. Midemiz bulanıyor. İşte amigolarla işi yürüttükleri için bizim TV'lerde pek işimiz olmuyor Fuat. Haklısın. Günaydın Almanya'dan saygılar demiş. İyi ki Galatasaraylıyım. Almanya'ya kucak dolusu sevgi ve saygı gönderiyorum. Abdurrahman Karafil, bana operasyon yapıyorlar diyen kişi hakeme düdüğü astıramıyor. Manajı PFDK'ya sevk ettiremiyorsa yapının ta kendisi operasyonun ta kendisidir. Doğru söylüyorsunuz. Burada net bir biçimde Galatasaray'a karşı bütün güçlerini birleştirmişler. Bu son maçta artık iyice berrak bir biçimde ortaya su yüzüne çıktı. Özgür abi Galatasaray Fener için konuşuyor. TFF Başkanı Fener'in adına cevap veriyor diyor Sezer Tekin. Doğru söylüyorsun. Aynı cephedeler çünkü Sezer. Yunus Bakırcı Dursun Özbek Cumhurbaşkanı ile görüşmedim dedi ama benim hissim Cumhurbaşkanı ile görüşmüştür. Yani bu görüşmeler tabii çok açık edilmeyebilir. Ama bu kanalı kullanacağından Dursun Özbek'in, Galatasaray yönetimini kastetmiyorum, Dursun Özbek'in bu kanalı kullanacağından adım gibi eminim. Çünkü daha önce de yaptı bunu. Doğru mudur Galatasaray adına? Eğer işler bu aşamaya gelmişse ve bu federasyon hepimizin çok iyi bildiği gibi icazette olurla gelip giden federasyonlar olduğu için bu yolda kullanıyor Dursun Özbek. Bir şey söyleyemeyiz. Eskiden milli dava gibi bakarak Fenerbahçe'yi tutardım ama son olanlardan, bunların tutumlarından dolayı zerre kadar Fenerbahçe'yi tutmuyorum diyor Faruk. Kemal Türe bu konsept başarılı ve aile sohbeti havasında selamlar demiş. Çok teşekkür ederim Kemal.
Avrupa tüm takımlarını desteklerim ben de ama Fener'in işi zor, 4-5 atarlar diyor. Ben de bugün gerçekten çok zor olacağını düşünüyorum. Adem Yıldırım abi yayınlar, umarım Mehmet amcanın dediği gibi olmaz. Bilbao 7-1 diyor. <laughs> Böyle farklı bir skor çıkar mı baba sence, tarihi bir şey?
Valla bence farklı olur diye düşünüyorum. Olmasını isterim ama ülke puanı açısından umarım olmaz yani.
Umarım olmaz. Radyo Spor programları devam ediyor mu? Zevkle dinliyordum demiş Faruk İlgen. Evet, devam ediyoruz Radyo Spor'da. Hafta içi her gün 3 ile 5.30 arasında. İyi yayınlar, Mayıs'ta Bilbao stadındayız demiş Yılmaz Turgut. İnşallah dediğiniz gibi olur. Sivasspor Fener'in pilot takımı. Evet. Seydi Sürer. Hocam selamlar. Dün Mourinho mağlubiyeti kabul etti diyebilir miyiz dünkü toplantısında? Evet, çok tuhaf açıklamalar yaptı ve rakibin favori olduğunu bence kabul etti. Atletik Bilbao'ya başarılar diyor Fuat. Öyle yani ben tabii Türk futbolu adına kötü bir durumun ortaya çıkmasını istemem ama maalesef oyuna baktığımda, çünkü Fenerbahçe'nin bir ikinci planı yok. Fenerbahçe Dušan Tadic'i döndürmediğin zaman, Edin Dzeko'ya yakın markaj yaptığın zaman Fenerbahçe bitiyor. En-Nesyri'nin ben çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Ama Atletik Bilbao sağdan soldan stoperleriyle ön bölgede rakip ceza sahası içerisinde her yerde var olan bir takım ve Nico Williams'ı gerçekten durdurabilmek çok zor. Son Dünya Kupası'nın en başarılı, Avrupa Şampiyonası'nın en başarılı futbolcusuydu. Şampiyon İspanya'da. Hem oyuncu niteliği açısından hem de takım oyunu açısından bence Fenerbahçe'nin çok önünde. Dolayısıyla gerçekten zor bir maç Fenerbahçe'yi bekliyor bu akşam. Baba var mı söyleyeceğim bir şey?
Fenerbahçe'ye başarılar <laughs> diliyorum. Aynı zamanda Beşiktaş'ta da. Ama işleri zor.
Evet. Malmö deplasmanında bakalım Galatasaray nasıl oynayacak? Ben Galatasaray'ın yine çok tempolu bir oyun oynayacağını. Malmö'yü Beşiktaş maçında izlemiş miydin burada İstanbul'daki Beşiktaş Malmö maçını? Vasat bir takım.
İzlemedim. İzlemedim herhalde.
Vasat.
Evet.
Yani eski Malmö vasat bir takım.
Umarım
Bence bu Galatasaray'ın şansı. Yani çok efektif olmayan bir takıma karşı oynayacak.
ya yani iyi olsa da bence fark etmez çünkü Galatasaray iyi oynayan takımlara karşı daha iyi oynuyor.
Hı hı.
Konsantresi çok daha fazla oluyor.
Evet, bu arada Jakobs'u da maç kadrosuna alacaklar. Jakobs'un da sakatlığı geçti. Umarım bundan sonra sakatlanmaz. İki tane arka arkaya sakatlık. Jakobs'u beğeniyor musun sol bekte baba?
Beğeniyorum tabii. Sakatlanmasa çok daha iyi olurdu Galatasaray.
Evet. Jelert'in de şans bulacağını ve bu şansı iyi değerlendireceğini düşünüyorum.
Jelert'e mutlaka şans tanıması gerekir. 3-4 maçtır ben hep oynar diye düşünüyorum ama ne yazık ki oynamadı. En son maçta daha uzun bir süre 25 dakika falan herhalde bir süre verdi. Yani yine bence iyi bir futbolcu. Süre verildiği zaman da daha da iyi olur diye düşünüyorum.
Topu hep iyi kullandı. Olumlu kullandı Sivas maçında sonradan geldi.
Evet. Yani defansa da yani savunmaya da çok yardımcı oluyor.
Hep olumlu. Evet.
Hepinize teşekkür ederiz. Gelişmelere göre yine yayında olacağız. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek. Bu Talisca meselesiyle ilgili eğer somut bir bilgi edinirsem, yani bu iddiaların doğru olduğunu öğrenirsem çok daha fazla detaylı bilgiyle yine yeni bir özel yayın açacağım. Babam da yayında olacak. Bu konuyu işleyeceğiz. Çünkü tabii Galatasaray taraftarını heyecanlandıran, <clears throat> Galatasaraylıların bir kısmının gerek yok dediği, bir kısmının muhakkak alınsın dediği bir transfer. Önemli bir transfer. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Gün içerisinde bununla ilgili bana somut bilgiler gelecek. Bunu hiç vakit kaybetmeden sizlerle paylaşacağım. Katıldığınız için, yayınımı desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Baba görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal.